Merhaba hanımlar, hoş geldiniz. Bugün de sizlere örgülerinizin altına yapabileceğiniz güzel değişik bir lastik modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde şişlerimi göstereyim. 3,5 numara. İpim de orta kalınlıkta. Şimdi modelimize geçelim. İlk olarak ipimi ikiye katlıyorum. Şöyle biraz uzun katlıyorum. İpimi ikiye katladım. Daha sonra şu uç kısmını biraz uzatıyorum. Şöyle uzattım ve ipimi 3'e katlıyorum. Bakın şöyle getirdim ve 3'e katladım. Daha sonra buradan şişimi getirdim ve ipimin ucunu da alarak şöyle iplerimin hepsini şöyle 1 2 2 tur çeviriyorum. Daha sonra ipimin ucunu sağ elime alıyorum. Şöyle tutuyorum açılmasın diye. Sonrasında burada iplerimi düzeltiyorum. Düzelttim. İşaret parmağımı şöyle içten getirerek şöyle bir tur çeviriyorum. Ve burada ilmeklerimin üçünü de şişime takıyorum. Düzgün bir şekilde takmaya çalışıyorum. Devam ediyorum. Yine ipimi her seferinde düzeltiyorum. Yine işaret parmağımı getirdim. Şöyle sarıp bir tur çevirdim. Daha sonra 3 ilmeği de şişime taktım. İpimi düzelttim. İşaret parmağıma takarak bir tur çevirdim ve ilmekleri şişime taktım. Aynı şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi her seferinde iplerimi düzeltiyorum ve ilmeklerimi atıyorum. İlmeklerimin sıralı olmasına da dikkat ediyorum.
Bunu tekrar atıyorum. Evet, bu kadar yeterli sanırım. Şimdi birinci sıramız bu şekilde arkadaşlar. Birinci sırayı başladık. Burada ipimiz uzun gelebilir. Onu sizde de öyle olduğu zaman arkadaşlar yine örgünüzün altına saklayabilirsiniz. Sağlamlaştırıp kesebilirsiniz. Tercih sizin. Şimdi burada 3 ilmeğim var. Bakın. Üçer üçer. İlmeklerimiz hep üçer üçer. Şimdi bir ilmeğimi, baştaki ilmeğimi ters ördüm. Daha sonra iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Sırada yine 3 ilmeğim var. Bakın öndeki ilmeği tek, arkadaki iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Örgümüzü hep ters örüyoruz arkadaşlar. 3 ilmeğim var. Öndekini tek olarak ters ördüm. Arkadaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. Yine üçlü ilmeğim var. Öndeki ilmeği tek ördüm. Arkadaki iki ilmeği birlikte ördüm. Bu şekilde devam ediyorum. İlmeklerinizi atarken buna dikkat edin arkadaşlar. 3 ilmekten 2 ilmek hesaplayarak ilmeklerinizi ona göre atın. Ne örecekseniz. Bu model kalın iplerde daha güzel duruyor. Onu da söyleyeyim aklımdayken.
Evet, yine üçlü ilmeğimin önce birini sonra ikisini birlikte ters ördüm. Şimdi burada iki ilmeğim var. İkisini birlikte ters örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Böyle. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Şöyle göstereyim. Bakın güzel, farklı bir lastik modeli arkadaşlar. Devam ediyorum. Bitmedi. Şöyle ipimi alıyorum yine. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi kendime doğru aldım. İkinci sırayı da hep ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Evet, şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp ilmeklerimin hepsini ters örüyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. 2 sıra haroşa ördüm. Siz isterseniz 3 sırada örebilirsiniz. Tercih sizin. Bundan sonra hangi modeli kuracaksanız o şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi ben bir sırada düz örüyorum. Şöyle burayı kamerayı kapatarak örüyorum. Fazla zaman almamak için. Evet arkadaşlar, ben böyle kamera arkası ön yüzde düz, arka yüzde ters olmak üzere birkaç sıra daha ördüm. Lastiğimiz daha iyi anlaşılsın diye. Evet arkadaşlar, bugün de değişik bir lastik modeli gösterip anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.